Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu oyunun ikincisini çekiyoruz. Noob gibi bir şeydi. Bu oyunun ikincisini çekiyoruz. Şöyle. İşte bu oyunun ikincisi. Şimdi bayağı para kazanıyorduk. Şöyle. Gelin gelin. Wow. Merhaba, ben de çıktım. Ya ben de oynamak istiyorum. <laughs> Oraya çıktım ben. Ne oluyor? Fabrikan şimdi. Hem de bir şey var. Bu ne? Bu ne iş? Asansör. O düşmüyor. Daha aşağı atlayabiliyor muyum? Evet. Çok iyi. Şimdi birazcık hop. Onları havada <laughs> Bir de dondurucu silahımı alayım bari. Dondurucu silah. Dondurucu silah yok. Yo, ne yapıyorlar? Basın basın. Öldünüz mü? Hadi. Diğer bölüm için ne kadar? 2K. Tamam. Hop. Hemen ne? Tamam. Ya, tamam. Yeter artık. Şimdi. 3. Geldim. Hop. Allah. Tamam. Tamam. Heh. Geldim. Şimdi ben ikinci bölümünü çekiyorum ama çok like gelmedi, abone gelmedi ama yine de çekeceğim. Biraz daha keyif alın diye. Evet. Hadi hadi hadi. Para kazanalım. Para kazanalım. Para kazanalım. Birazcık abarttım.
Hop hop. Nereye fırlattın ya? Neyse ışınlanayım. Birazcık daha noob, birazcık daha noob. Aa, çok eğlenceli için atlamak ha. Oo, bayağı tıklama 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 tıklama. Lavabo. Hadi 2K. 2K'lı. 100K ne ya? Of. Kara delik odası. Yer çekimi mi? Ne oluyor? Tamam. Öyle birazcık daha noob. Evet. Ben nasıl buraya uçtum ya? Hop. Yuh, nereye uçtum? Ama şimdi daha fazla. Güm güm. Ben ya. Ama bir de ben şişman noob alacaktım. Big up aldım. Bayağı param gitti. Bayağı. Bir şey diyeyim. Burayı seçeyim. Bak bu. Hadi gelsene. Gel. Gel. Vallahi kendimi şöyle aşağıda. Gelemez. Oyun bug yedi. Gelmiyor. Oyun bug yedi. Oyun bug yedi. Oyun bug yedi. Oyun bug yedi. Geldi sonunda. Bu bayağı para kazandırıyor. Lan noob geliyor. Doğru, ben unuttum. Ya. Şunu sen orada nasıl kalmayı becerdin? Git bak gitti. Hiç kimse çarpmadı ya. Evet. Sonunda. Oha, para. Bir şey diyeceğim, parama bakar mısın? Abim yeter, bir K para ne? Şu, şu, şu.
Ne bu? Spam ne? Başka bir şey. Ne oluyor? Düşüyor. Nerede kaldı ama? Bayağı az para kazanmış. Ben burada da var. <laughs> Ne oldu size ya? Şöyle. Düşmeyenleri şöyle şey yapıyorum, haberiniz olsun. Buraya fırladım. Bunu çok sevdim ha. Bayağı para veriyor. Siz demek ki orada kalırsınız ha. Güm. Güm. Lan neymiş bu? Açayım şunu. Hop. Hop. Tamam. Ben de geleceğim. Nasıl Ne oldu? Üste çıktım. Hem de burada görünmez bir nokta. Neyse ben şunu paşa atayım da rahat. Git bakayım. Siz de gitmezsiniz. Hadi tamam. Gelin gelin gelin. Al oğlum. Diğer what? Tamam, gelin gelin gelin. Bye bye. Patlamıyor. Diğer oda ne kadar istiyor? 5K bayağı. Anne. Bye bye. Bye bye. Oyundan, oyunun dışına çıkmasın ya. Ne ne? Dur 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 dur. Dur. Bu da yok. Ne yaptım ya? Parama bakar mısınız? Neyse ben şunu vereyim bari.
<laughs> Git. Dur. Bu yeni. Gelin buraya. Hadi lan. Gelin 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 gelin. Şimdi buna basıyorum. Bastım ve gün. Ben neredeyim? <laughs> Ben neredeyim? Kalkamıyorum. Oyun bozuk ya. Dur bir. Tamam. Al bakalım. Oyunu sıfır becerdiniz. Güm. Patla, patlasana. Patla. Patla. Neyse. Hala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bye bye.